Merhaba arkadaşlar, Berk Gaming'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle Build Battle'ın beşinci bölümüyle sizlerleyiz. Yanımda yine Meli var. Ayrılmaz yanımda.
Evet.
Akvaryum yapıyoruz. Vah, orta tuşla çalışmıyor. Ne olsun? Ne yapsam ki akvaryum? Hmm, akvaryumda, akvaryumdaki balıklar.
Evet. Aa,
Çocuk söyleyemedi, çarpıldı. İnternet çok kötü de. <laughs> Akvaryum, akvaryum. Şu anda şey yapıyorum, trollüyorum. Tık diye ses gelmiyor var ya, bak şimdi. Arkama bir bakacağım, olmamış. Aa, olmuş. Abi serverda aşırı lag var ya. Geri atıyor durmadan. Steam'i kapatacağım ya.
ne?
Steam'i.
Tamam. Ne güzel oldu ya.
Daha var bu. üç dakika var.
Dur lan bir dakika. Bir dakika.
Hı hı, yine Meli baskın yedi. Baskın yiyen Meli'nin acıdır ama.
Deli oldum nokta com.
Sinir krizi geçireceğim.
O ne?
Tarla.
Melih evi terk edecekmiş.
Evet. Bilgisayarı yanımda alacağım.
<laughs> Yok artık, dışarıdan bizden elektrik çekecek.
Kaçak elektrik.
Aynen. Ben güzel yaptım, inanıyorum. İki tane de belki ahtapot eklerim. Ulan Melih.
Abi şu kaçak elektrik planını bir gözden geçirelim.
<laughs> Bence de.
Evet.
Olmaz bu iş böyle. Melih senin, benimle değilsin.
Evet.
Videonun başlığını yapacağım. Benimle değilsin.
Sanki videoya başlık koyuyorum ben.
Koymuyorum. Doğru. Ama bu saatten sonra koyabilirim.
Evet. Evet.
Allah'ım dur bir saniye.
Lazım.
Bir saniye arkadaşlar, durdurdum. Birazdan devam edeceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zaten vaktimiz de kalmadı.
Neydi lan bu mürekkep balığı? İsmi?
Mürekkep balığı.
Yok oğlum.
Ahtapot. <laughs> Yazıyor.
Aha.
O hakikaten de ahtapotmuş lan.
Ver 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 suyu, ver suyu. Ya oğlum yetmedi zaman ya. Oğlum mükemmel bir şey yapacaktım ya.
Aga benim ahtapot. Ahtapot nerede kaldı? <laughs> Abi ahtapota bak.
Doldur anasını satayım.
Sakso çek. <laughs> Aga benim ahtapota bak, gel gel bak.
Bakayım.
<laughs> Sakso çek. <laughs> Sakso çek bebeğim. Evet, oh tamam, suya ittiriyordum.
<laughs> Evet seninki nasıl aga?
Olmamış. Bakayım. Efsane vermem lazım. Güzel bu.
Bu ne şimdi? Bok.
Abi bak şimdi bunların arasında en iyi bizimki değil mi?
En iyi benimki aga.
Artık gideceğim pire alacağım aga. Pireyi aldıktan sonra gideceğim oradaki büyükler ligine <laughs> şey yapacağız. Katılacağız yani.
Bu neymiş?
Hadi ben buna bir vereyim ya.
İçi su dolu değil bu.
Benimki de böyle diyecektim de yok.
<laughs> İçi su deli değil, su dolu değil oğlum, bana ne?
Buna bir veririm.
Ben de veririm. Birazcık garip. Aa bak adam güzel yapmış. Buraya kapı falan koymuş. Şuralarda akvaryum şey akrabı. Böyle büyük akvaryumlu
Mal mısın amına koyayım? Beyinsiz amına koyayım ya. Yemin ediyorum çocuk bu beyinsiz ya.
<laughs>
Beyin bedava, git al amına koyayım.
Delirdim anasını satayım. Ne bileyim bu oğlum bunlar bu şeyler kafa yaptı bende. Ee, neydi bunun adı? Akvaryumlar. Oğlum bunların hiçbiri bok gibi yapmış ya.
Beyin bedava.
Bu ne şimdi?
Yarın, yarın okul başlıyor beyler, evet. Hatta bugün başlıyor sizin. Adam fish yazmış, silver fish yazmış, onu koymuş. Adam silver <laughs> fish koymuş.
Dınını, dınını.
Bu ne lan? Adam yapmış çıkmış lan. Yazık lan. Adam güzel yapmış ama.
Oğlum ne güzeli ya. <laughs> Su yok içinde.
Oğlum adam çıkmış, yanlışlıkla çıkmış.
Ha.
Bu ne şimdi?
Bu ne?
Al işte.
<laughs> Balığa bak.
Balık çarpılmış amına koyayım. <laughs> Balık ne oldu sana, ağzın burnun yer değiştirmiş.
Balık Türkiye'ymiş. Bu akvaryum mu?
Oha. Aman tanrım.
Akvaryum mu?
<laughs> Thug Life yazmış.
Oğlum bu akvaryum mu? Ya göz bo boyu boyamaya bak ya.
Oh yes.
Oğlum sen nasıl birinci oluyorsun lan?
Evet arkadaşlar, ikinci partta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, ikinci partta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda yine Meli var.
Bak bak bak.
Gömlek gömlek yapacağız. Bak bunlar kankili, birbirlerine şey yapacaklar. Biz hiç öyle miyiz değil mi Meli? Ben sana hep bok veriyorum değil mi?
Evet. Hep işte.
Meli de bana hep bok veriyor.
Bok, ben bok vermiyorum, ben kaka veriyorum.
Aslında kamera arkasında biz bak buradaki kişileri ayarlıyoruz. Bana hepsi full şey veriyor. Öyle kazanıyorum ben değil mi Meli?
Aynen.
Yoksa ben nereye kazanmak ne ben ne?
Aynen. on beş numara gömlek yaptım.
Benim çok büyük oldu ya.
Benim şimdi bir sorun var. Ha.
Aga ya aga okullar başlayınca Saadettin'i göreceğim ama.
Ha.
Sadece ondan şey yapıyorum. Aga tiksiniyorum var ya.
Ne oldu lan, niye sustun? Ne?
Ya, aklıma Saadettin geldi.
Saadettin bin arabaya bin.
Saadet.
Şu şarkıyı ben başladığımda sen niye giriyorsun anasını? Siktir git, baş- başka şarkı söyle.
<laughs>
Siktir git.
Adama bak.
Oh, daha yaptım bunu.
Oğlum.
Ne var be?
Sana ne? Aman ya.
Al işte.
<laughs> Aga bunları görüyor musunuz orada? bir iki bir iki.
Evet beyler, çok fena bir gömlek.
bir iki bir.
Bak en berbat yaptığım şey bu, söyleyeyim sana bak. En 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 berbat.
Benim hepsi berbat.
Aa, sen free kazanıyordun anasını, ne yalan söyleyeyim.
Ne alaka lan?
Tabii.
Yok alaka. Heh oldu.
Sen de var star ışığı, one tıkla, one tıkla.
Bu ne oğlum?
Bilmem oğlum, reklamlarda söylerdi.
Oğlum bir sus ya.
Canım sıkılır bunun ne?
<laughs>
Bir şey yaparken konuşmam lazım benim. <laughs>
Tamam abi.
Buna koyayım şeytan.
Ne yapsam? Aha yeri bok yapacağım. Evet şundan yapacağım.
Gömlek yaptık bari pantolonumu da yapamam bak.
Şuraya da bir efekt koyarım. Ne koyarım? Tabii ki de patlama.
Al işte Melih neden kazanamıyor sonra?
Neden?
Mal mal şeyler yapıyorsun. Yani tabii kazanamaz.
T M.
Beyin bedava. Bunu her bölümde söylemek zorundayız.
Aga yeri ne yapsam ya?
Bok yap.
Işık taşı yap.
Canlı yayınlarımızda bok dedi.
Yanıyorum. <laughs>
Meğer bu bölümden sonra Melih e, videolarımı almayı düşünüyorum. Yorumlara <laughs> belirtirseniz ortak arıyorum yeni bir.
Tamam. Bitti.
Çok fena oldu lan. Çok hoş oldu bence.
Benimki bokum gibi oldu. Hatta bokum bundan daha iyi.
Bunun olunca nasıl oluyor lan? Oo. Göz boyama iki bin beş yüz on beş yüz. Göz boyama üç bin yaptın aga. <laughs> Vallahi çok fena oldu.
Bitti. Bitti.
yedi saniye. No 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 no. Yes yes. Tamamdır. Çok heyecanlandım. Bu ne lan? Mecbur yani beyler. Buna efsane vermek zorundayım. Kusura bakmayın.
Aga herkes kaka veriyor ya.
Aa eh dedi lan. Adam eh dedi.
Helal olsun be kardeşim. Aa ben düğmeyi yapmayı unuttum ya.
Ne?
Düğmeyi yapmayı unuttum anasını satayım.
Ne diyor mesela lan? Düğme mi var burada?
Salak gömlek gömlek. Ben diyorum ben yaptım. Dö- düğme yapmayı unuttum diyorum.
Allah.
Hani lan düğme?
Eh.
Göz boyamış boş.
Bana ev sorar kanki. Al işte.
Biz sanki şey yapıyoruz.
Melih cevaplarını verir. Bak şunu şimdi. Bu ne? Aa, Thug Life yapmayı çok seviyor bu amına kodum salağı. Beyin bedava, gitsin pazardan alsın beyin.
Bu da bok gibi. Gömleğe bakarım oğlum ben.
Ben de gömleğe bakıyorum aga. Bak benim şimdi sadece gömlek yaptım. İnsan mı insan yok yani.
A Q. Tamam.
Gel bak benimkine bak diyecektim.
A.
<laughs> Ay.
Hepiniz salaksınız.
<laughs> Hepiniz salaksınız.
<laughs> Oğlum bu ne?
<laughs> Benim aga bir ara isyanım vardı öyle. Hepiniz salaksınız yaptım. Al bak işte.
Aga.
Aga al işte bu bak. İşte bu ya.
O- Oha efsane yapmışsın lan. Oha yemin ederim efsane yapmışsın.
İşte bu ya. İşte bu. Kardan gömlek ya.
Ne kar.
Al işte. Siktir et, siktir et.
Anasını
Söyle botla. İşte ya böyle aa, adam efsane veriyordu lan, elinde efsane gördüm adamı.
Oğlum çocuğu döveceğim.
Değil mi aga? Yeni çar açarsın zır çar açarız zır, zır mı? Beyin bela.
Bu ne? <laughs>
Be kafası da benim olur aga. <laughs> Kafası benim meğer. Yeni gömleğim nasıl?
Domino's'ta pizza da var.
Kes sesini öyle. Al işte özenti yapmaya çalışıyor ama yapamamış. Yapamamış.
Pezo pezo boko.
Huzuni ekse. Huzuni nokta ekse.
Oh yeah. Belliydi benim zaten kazanacağım.
Belliydi zaten.
Evet arkadaşlar, üçüncü partta görüşmek üzere.
Ya gücü.
<laughs> Ee, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, üçüncü partta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda yine Melih var. Söylemek istiyorum.
Evet.
Yine küçük sesler falan geliyor. Evet arkadaşlar, <laughs> birazdan geleceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben birkaç şey yapmıştım ses gidene kadar.
Of of. Oğlum bohum gibi olur lan böyle. Yani babası olur yani bokun.
Al işte. Ya ne diyorum, sinir ediyor ya sesi. Yine gaz bıraktılar aga.
Güzel.
Beyin bedava diyorum, anlamıyorlar. Gitseler alsalar hiç fena olmaz.
Mecburen böyle yapacağım.
Yürüyüş sipesine atıldı adam. <laughs> Lan ne yapıyorum ya ben? Lan
Ha, buralara da gaz geldi.
buralara da geldi. Yan yanayız o zaman.
Ha, oğlum içime giriyor lan bu.
Allah'ım yarabbim ya. Evet arkadaşlar, birazdan tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu çatalı ben yapmadım. Kardeşim geçti bilgisayarın başına. Değil mi Melih?
Evet.
Değil mi? Bak bakın.
Hı?
Melih de şey yaptı.
Ya,
<laughs> Gazları öldüren o kişi kim lan? Adam öldürdü hepsini valla. <laughs>
köylü koyamıyorum lan.
Koyamaz.
Gaz koyabiliyor mu? Gaz koyuyorum ama köylü koyamıyorum.
Bir tane koydum değil mi gazı?
Ya iki tane koydum. Giderler onlar şimdi. Ege. Burada kaldı lan.
Hadi bir baskı yedim merak ediyorum. Kafayı yiyeceğim. Hmm, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zaten fazla bir şey yapmadık. Çatal yaptık sadece.
Aga nasıl?
Güzel bence. Efsane verdim. Bence güzel bak. Bu en iyileri seninki. Al bak, bu da benim.
Aga. <laughs>
Birinci olurum ben, kale olsaydı var ya. Mini şey var ya. Tahta kale olur. Sadece çatal dediler.
Aga.
Sadece çatal dediler. Hem de bu normal. Bence yani. Ben daha iyisini yaparım aslında.
Bok gibi.
Bu kale, oha, köfte köfte bok mu? Bok bence bu, bok. Kaka. Elindekine bak, efsane vermeye çalışıyor kendisine.
Ben de öyle yapıyorum.
Ben de elime efsane veriyorum. <laughs> Elinde efsane var aga ama vermiyorum.
Elime bu. Ben buna kaka veririm. Bu, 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 bu.
Çorba.
Bu ne şimdi? Bu haç işareti yapmış.
Çor. Çorbalı. İnşallah sen kazanırsın ya.
Aynen ya, yeter. Kazanmasak da atalım mı aga? Bokum gibi oğlum bu. Oğlum bunların hiçbiri güzel değil lan, en güzeli benim. Tabii şey dışında.
Sen, sen kazanacaksın.
Ben kazanamam oğlum ya.
Ben kale yaptım oğlum.
Bu da şeye benzemiş. Hani var ya böyle. Şeytanların kullandığı hani filmlerde falan.
Bu biraz güzel. Güzel diyorum ama F veriyorum. F vermiyorum, kaka veriyorum hepsini.
Hiç güzel değil.
Güzel diyorum ama ben kaka veriyorum hesabı. Hadi ya, kazan işte, bitsin artık.
Bu ne?
İşte yemek yok abi, böyle mal mal takılmış adam. Kendi halinde işte. Bırak eğlensin çocuk.
Dondu.
Sen kazan, helal.
İşte bu.
Evet arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldik.
Ne göz boyaması be salak?
Ne?
Göz boyama diyorlar bana.
Ya sus azıcık da bitireyim aga. Evet arkadaşlar, bölümün daha sonuna geldik. Bir dahaki bölümleri izlemek için. Ne diyorum lan ben? Çok saçma oldum var ya. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beğenip paylaşıp e, abone olmayı unutmayınız. E, görüşmek üzere. Melih sen de bir kapanış yap, görüşmek üzere de.
Aa, Abone olmazsın. Abone ol.
İşte.